Şimdi konumuzla ilgili sorular çözelim. Birinci soru. Yukarıda birbiri ile bağlantılı cümleleri içeren bir etkinlik verilmiştir. Bu cümlelerin doğru ya da yanlış olduğuna karar vererek ilgili ok yönünde ilerlediğimizde hangi seçenekteki çıkışa ulaşırız? Çiçek tozlarının erkek organdan dişicik tepesine taşınmasına tozlaşma denir. Bu doğru bir ifade. O halde belirtilen oku kullanalım. Tozlaşmada sadece su ve rüzgar etkilidir. Bu yanlış bir ifade. Çünkü tozlaşmada su, rüzgar, insan, kuşlar da etkili olabilmektedir. O halde yanlış olduğu için bu oku takip etmem gerekiyor. Ve bu okun sonunda yumurtalık gelişerek meyveyi oluşturur. Bu zaten doğru bir ifade ve bunun çıkışında ulaşacağım sembol de daire olacaktır. Yani doğru yanıt B seçeneğidir. İkinci soru. Fasulye tohumlarının çimlenebilmesi için aşağıdakilerden hangisi gereksizdir? Evet, fasulye tohumları fotosentez yapamayacağı için ışığa gereksinim duymazlar çimlenme esnasında. Ancak çimlenmenin olmazsa olmazları hava, uygun sıcaklık ve nem idi. Gereksiz olan şey ışık, yani A seçeneği. Üçüncü soru. Bir öğrenci birinci kaptaki fasulye tohumları üzerine kuru pamuk ve gübre, ikinci kaptaki fasulye tohumları üzerine ıslak pamuk ve gübre koyuyor. Bir hafta sonra birinci kaptaki tohumların çimlenmediğini, ikinci kaptaki tohumların çimlendiğini görüyor. Buna göre öğrenci hangi soruya yanıt verebilir? Seçenek kaplarımıza bakacak olursak her ikisinin sıcaklığının 25 santigrat derece olduğunu görüyoruz. Demek ki öğrenci sıcaklığın etkisini araştırmıyor. Yani C seçeneğini eleyebiliriz. Her ikisine de gübre koyduğuna göre gübrenin etkisini de araştırmıyor. O halde A seçeneğini de eleyebiliriz. Çimlenme için su gerekli midir diyen B seçeneğine bakalım. Her iki düzenekte her şey aynı. Farklı olan tek şey şu. Birincisinde kuru pamuk var, ikincisinde ıslak pamuk var. O halde öğrencimiz fasulye tohumlarının çimlenmesine suyun gerekli olup olmadığını araştırıyor. Demek ki B seçeneğini araştırmak için deney yapıyor. D'ye bakalım. Çimlenme için hava gerekli midir? Her ikisinin üzerine aynı miktarda gübre koyduğuna göre ve üstünü açık bıraktığına göre her ikisi de havalı ortamda. Bu nedenle havanın etkisini de araştırmıyor. O halde B seçeneğindeki soruya yanıt verebilir.
Dördüncü soru. Bir fasulye tohumunun çimlenmesinden yeni fasulye bitkisinin oluşumuna kadarki evreler yukarıda gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şeklimizi inceleyecek olursak, 1 ve 2. evrede toprağın altında ve çenek durumunda, diğer evrelerde toprağın üstüne çıkıp yaprağı oluşturduğu andan itibaren genç bitki konumunda. 1 ve 2. evrede tohum çenekteki besinle beslenir. Toprağın altında tohum çenekteki besinle beslenir, doğru bir ifade. Çimlenme sırasında bitki solunum yapar. Bu da doğru bir ifade. Bitki çenekteki besinin hepsini kullanır. Evet, embriyo büyüyüp gelişinceye kadar çenekteki besinin hepsini kullanır. Bu da doğru bir ifade. Dördüncü ve beşinci evrede bitki solunum yerine fotosentez yapar. İşte bu yanlış bir ifade. Dördüncü ve beşinci evrede bitkinin artık yaprakları olduğu için fotosentez yapar, doğru. Ancak solunum bütün canlıların ortak özelliği. Solunum yapmadan yaşayabilen canlı olmaz. Bitki gündüz solunumuna ek olarak fotosentez yapar. Yani solunum yapmaya devam eder. Gece de yapar, gündüz de yapar. Dolayısıyla D seçeneği yanlıştır. Beşinci soru. Fotosentezle ilgili verilenlerden hangileri doğrudur? 1. Işık enerjisini kimyasal enerjiye dönüştürür. Evet, yeşil yapraklı bitkiler güneşten aldıkları ışık enerjisini klorofilde soğurarak kimyasal enerjiye dönüştürüyorlardı. Bunu öğrenmiştik. Doğru bir ifade. 2. Klorofil taşımayan canlılarda meydana gelmez. Fotosentez klorofil organelinde meydana gelir. Bu da doğru bir ifade. 3. Organik maddeler inorganik maddelere dönüştürülür. Bu yanlıştı. Çünkü su ve karbondioksit besin ve oksijene dönüştürülüyordu. Yani inorganik maddeler organik maddelere dönüştürülüyordu. Bu yanlış bir ifade. O halde doğru yanıtımız 1 ve 2. 6. soru. Fotosentez hızına karbondioksit oranının etkisini gösteren grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle söylenebilir? Grafiğimizi inceleyelim. Karbondioksit oranı arttıkça fotosentez hızının önce artıp sonra sabit kaldığını görüyoruz. A seçeneği. Karbondioksit arttıkça fotosentez hızı artar. Grafiğimizden de görüyoruz ki sürekli artmıyor, bir süre sonra sabit kalıyor. O halde A kesinlikle söylenemez. B. Fotosentez hızı sürekli artar. Bu da yanlış. C. Karbondioksit olmasa da fotosentez olur. Fotosentez için en önemli şart karbondioksitin olmasıdır zaten. Grafiğimizden de bunu görmemiz mümkün değil. D. Karbondioksitin belli bir oranından sonra fotosentez hızı artmaz. Evet, karbondioksitin belli bir oranına kadar fotosentez hızı sürekli artıyor. O orandan sonra da fotosentez hızı sabit kalıyor. Demek ki doğru yanıt D.
7. Şekildeki grafik bir tohumun çimlenme ve erken gelişim evresi sırasında karbondioksit kullanma durumunu göstermektedir. Buna göre 4. zaman diliminde bitki aşağıdaki evrelerden hangisindeki gibi olabilir? Şimdi grafiğimizi inceleyecek olursak 1 ve 2'de bitki hiç karbondioksit kullanmadığına göre 1 ve 2. evrede çenek durumundadır. Çimlenme halinde. Dolayısıyla 3 ve 4. evrede de karbondioksit kullanmaya başladığına göre 3. evrede genç yapraklı bir bitki, 4. evrede de daha olgun bir bitkidir. Çünkü en fazla karbondioksiti 4. evrede kullanmakta. Demek ki en çok fotosentezi 4. evrede yapmaktadır. O halde bu bitki olgun bir bitki olduğuna göre doğru yanıtımız A seçeneği olmalıdır. 8. soru. Bitkilerde terleme yaprak yüzeyinin büyüklüğüyle doğru orantılıdır. Bir öğrenci bu durumu deneyle gözlemek istiyor. Hangisinde verilen düzeneklerin ağırlıklarını sabah akşam ölçerek bu yargıya ulaşabilir? Terleme bizim ilerleyen derslerde öğreneceğimiz bir konu. Ancak bu tarz sorular her zaman konuyu çok iyi bilmekle çözülebilecek sorular değil. Kontrollü deney soruları diyoruz bu tarz sorulara. Biraz önce de karşılaştık. Burada istenen şey yaprak yüzeyinin büyüklüklerini karşılaştırmak. O halde yaprak yüzeyleri her iki bitkinin farklı olmalı, bitkilerin diğer bütün özellikleri aynı olmalı ki öğrenci amacına ulaşabilsin. Seçeneklerimize baktığımızda örneğin D seçeneğine bakıyorum. Her iki bitkinin yaprak yüzeyleri farklı. Bu bizim istediğimiz bir şey. Ancak bitkilerden biri rüzgarlı, diğeri nemli ortamda. Demek ki D seçeneğinde öğrencinin kafası karışacak ve amacına ulaşamayacak. C seçeneğine bakıyorum. Yine bitkinin yaprak yüzeyleri farklı. Ancak farklı miktarda su verilmiş. Hatta bu bitkiler özdeş bitkiler de değil. Bu da önemli. Bitkilerin özdeş olması da gerekiyor. Yani C ve D seçeneklerinde her şey farklı. Bunu da elerim. B seçeneğine bakıyorum. Özdeş bitkiden alınmış farklı büyüklükteki yapraklar. Bu benim aradığım özellik. Ancak yine bitkilerden biri rüzgarlı, biri nemli ortamda. Bu da olmaz. Ve işte aradığım seçenek. Bitkilerin yaprak yüzeyleri farklı. Aynı bitki bunlar. Bu benim aradığım özellik. Ve bitkiler aynı ortamda, kaplar da eşit hacimli. Yani sadece yaprak yüzeyleri farklı. O halde doğru yanıt A seçeneği.
9. soru. Mehmet güneş ışığının besin yapımına etkisini gözlemlemek istiyor. Eşit miktarda su verip aynı tür toprağa ektiği özdeş saksı bitkilerini farklı ortamlara koyarak yukarıdaki gibi deney düzeneği hazırlıyor. Buna göre Mehmet aşağıdakilerden hangisini yaparsa deneyden sonuç alır. Biraz önceki çözdüğümüz soruların çok benzeri OKS 2007'de sorulmuş. Mehmet'in aradığı şey ne? Güneş ışığının etkisi. O halde Mehmet bitkilerden birini güneş ışığına, diğerini karanlığa koymalı. Işığın etkisini bu şekilde ispatlamalı. Diğer bütün özellikler aynı olmalı. O halde Mehmet'in yapması gereken şey şu. Bitkilerin biri güneşte biri karanlıkta olduğuna göre burada bir sıkıntı yok. Sadece sıcaklıklarını eşitlesin yeter. Bunu da veren seçenek A seçeneği. Birinci saksının bulunduğu ortamın sıcaklığını 20 santigrat derece yaparsa bir bitki güneşte, bir bitki karanlıkta olacağından ışığın etkisini rahatlıkla inceleyebilir. 10. soru. Yukarıdaki grafiklerde farklı ışık şiddetlerinde fotosentez hızı ile sıcaklık arasındaki ilişki gösterilmektedir. Bu grafiklere göre aşağıdaki koşulların hangisinde bitkinin daha çok fotosentez yaptığı söylenebilir? Grafiklerimizi inceleyecek olursak fotosentez hızının maksimum olduğu sıcaklık 20 ile 30 santigrat derece arasında. Örneğin 25 santigrat derecede. İkinci grafiğime bakacak olursam burada da yine aynı şekilde 20 ile 30 santigrat derece arasında. Ancak iki grafiği kıyaslayacak olursam birinci grafikte yani yüksek ışık şiddetinde fotosentez hızı daha yüksek. O halde seçeneklerimde yüksek ışık şiddeti olmalı. Yüksek ışık şiddeti diye bir seçenek göremediğime göre şöyle bir yorum yapmalıyım. Yüksek ışık acaba öğle saatlerinde mi var, akşam saatlerinde mi var? Tabii ki de öğle saatlerinde. O halde sorumun yanıtı hem öğle saatlerinde olacak, C ve D seçeneklerini elerim, hem de 20 ila 30 santigrat derece arasında olacak. Örneğin 25 derecede. Demek ki doğru yanıtım B seçeneği. 11. soru. Yukarıdaki düzenekleri inceleyen bir öğrenci aşağıdaki hangi soruya cevap verebilir? Yine çözdüğümüz benzer sorulardan bir tanesi 2001 LGS'de sorulmuş. Çimlenme ortam sıcaklığına bağlı mıdır? Ortam sıcaklığına bağlı olduğunu gösterebilmem için bütün özellikler aynı, sıcaklıklar farklı olmalı. 2 ile 3'e bakalım.
Sıcaklıklar farklı, evet. Ancak biri nemli toprak, diğeri kuru toprak. Demek ki 2 ile 3'e bakarak ulaşamam. 1 ile 3'e bakalım. 1 ile 3'e bakalım. Sıcaklıklar farklı. Bu benim istediğim şey. Ancak yine biri nemli toprak, biri kuru toprak. Hatta biri havasız, yani tıpa olan bir ortamda, biri havalı bir ortamda. Demek ki A seçeneğindeki soruya yanıt veremiyor. Peki B'ye yanıt verebiliyor mu? Çimlenme için hava gerekli midir? Yani biri havalı biri havasız ortamda olacak. Diğer bütün özellikler aynı olacak. Bakalım var mı? Evet, 1 ile 2'de var. Her ikisinde de gübre var. Her ikisinde de nemli toprak var. Her ikisinin sıcaklığı da 20 derece. Ancak biri havasız ortamda, diğeri havalı ortamda. Demek ki B seçeneğindeki soruya doğru yanıt verebiliyor. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.